Abi sonunda be. Paket açacağız lan paket. Kaç gündür paket açamıyorum ben. Çok kötü durumdayım abi. Ne gelmiş? Kış jokerleri gelmiş hocam. Hoş geldin kral. Hoş geldin. Oyun tarzları, roller gibi iyileştirmeleri tecrübe ederek kış jokerleri ikonlarını ve kahramanlarını kutlamaları karşıla diyor. Yani buradan Twitter'dan da bir görelim abi. Twitter'dan da görebiliriz hatta. Onu nereden bakabiliriz? Şuradan baksak çıkar mı? Hemen bakıyoruz. Twitter X. Abi bak kadroya bak. Hemen getiriyorum ekrana. Ekrana geldi hocam. Ekrana geldi. Kadroda R9'ımız var. Hem 95'lik hem 90'lık. İki tane Haaland'ımız var. Defans ve forvet. Hansen, Vini Junior kanat ve forvet tarzında var. Bu arada çift play style'lı kartlar da var. Carlos Alberto'nun CDM ve CB olanı var. Xavi var CM'li. Onun dışında Eden Hazard görüyoruz. De Jong var. CM ve CDM. Yaya Toure, Declan Rice, Scholes, Hagi, Di Natale. Di Natale'nin forvette kanat var. Mascherano'nun defans ve orta saha var. Pedro Porro'yu, Lacazette var. Aldavşari var. Ademola Lookman 99 driblingli. Parejo kral geldi kral. İnşallah kadromuza çıkartırsak defansta koymayız ama durur en azından. Icardi geldi hocam 99 şutlu. Emanuel Icardi, Mauro Icardi geldi. Onun dışında Deniz Undav, Sergio Gomez, Orben, Vivian. Yani aşağı taraf çok böyle bir tane Türk'ümüz var hocam. Sağ kanat şapkalı. Bakalım bir şeyler alacak mıyız? Tabii ki hani bu da bilmiyorum, merak konusu. Paketlerden bir şey çıkar mı çıkmaz mı şimdi göreceğiz. Bir başlayalım bakalım abi. Tam tamına 60 paket var. Bugünlüğü de yaparsak 61 paket olur ama ben 60 paketi açayım. O paketi de ne yaparız sonra kendim video dışı falan yollarım hocam. Ben arkama yaslanıp beni izlemenizi istiyorum. Ben çayımı koydum hocam. Çayımız da hazır. Çay, kahve, cips, kola ne yaparsan yap, yemek ye. Bu videoyu izle diyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biz ilk defa izliyorsan abi bak beğen butonuna, abone ol butonuna basarsan çok mutlu olurum. Ve beğenen arkadaşlar telefon ve tabletten beğeniyorsanız da aşağıda hype çıkacak. Hype'a basarsanız paranız falan gitmiyor abi. Kanalımızı destekliyorsunuz. Kanalımız büyümesi için yardımcı bir özellik bu. Şimdi başlıyoruz hocam. Bugün burada şov yapmaya geldik. Şovu EA mi yapar biz mi yaparız bilmiyorum. Bu arada Volkat falan olmadı değil mi? Ben bakmadım ama. Oldu mu ya da? Olmuş lan. Volkat olmuş Pedri'ye. Hoş geldin kral, hoş geldin. Hoş geldin. Paketlerde çok fazla satılabilir var. Abartı yani. Yarısından fazlası satılabilir galiba.
Bugün o yüzden iyi bir şey alma ihtimali yüksek. Hani tabii kötü paket de var. Yani karışık oyuncu paketi falan da var ama genel olarak hani paketlerden iyi bir şey çıkartmak istiyoruz. Çok fazla coin girecek kulübümüze. Bu bir gerçek. Bu bir gerçek hocam. Arjantin görevini iki defa bitirdiğim için çok fazla sata bir paket oldu. Büyük karışmalar var. İşte normal playoff'un ödülü var. Onun dışında ekstra daha birçok paketimiz var. Harcamadığımız. Squad Battle var galiba. Değil mi? Squad Battle ödülleri de var herhalde. Var var. Var diye hatırlıyorum. Division var. Division var. Squad Battle yok. Division var. Squad Battle'ı açmıştık ya videoda. Abi kaç gündür paket açmıyorum, unuttum vallahi. Kusura bakmayın. Kaç gün oldu yani. 60 paket, bakalım bugün ne çıkartacak bize. Üstüne ekstra bir şey yapmayı düşünmüyoruz. Hani bir şey geldi mi gerçi haberim de yok ama. Belki bir şeyler de gelmiştir gerçi. Bir bakayım ben ne gelmiş. Sokrates görev gelecekti. Leroy Sané gelmiş. Hocam 200K yapılıyor. Bunu bayağı beğenmişler çünkü plase trait'i var. Yani walkout mu? Ben hiç bakmadım ekrana. Hotwizi upgrade gelmiş. Sokrates gelmiş. Sokrates yani 600K yapılıyor. 600K Sokrates yapılır mı bilmiyorum. Walkout yok, geçelim burayı. 4-5 kart. 85 geldi. Bu ne böyle? Leroy Sané ucuz bir kart. 5 weak foot yapmışlar. 4 beceri. Yani Leroy Sané için müthiş bir upgrade bu. Normal kartı çünkü 2 zayıf ayaktı. Ekstradan bir de plus plus özelliği var. RV ve RM'de. Bunun bir artısı bu adam solak abi. Yani onu değiştirmemişler. Sol ayaktı zaten. Sol ayak kalmış. Ve plase trait'inin olması çoğu kişinin bu kartı yapacağı anlamına geliyor. Yani 192K yapılıyor. Bence oyunda Alman kimyası özellikle kullananların çoğu yapar. Yani mesela ben de atıyorum Rooney falan tarzı bir şey olmasaydı, yani ekstradan forvete koyacağım biri olmasaydı, sadece Jairzinho veya sadece Rooney olsaydı ben mesela Olise'yi keme atıp sağ kanata Sané yapabilirdim. Çünkü hani Olise kemde de iyi oynuyor. Kanatta da iyi oynar. Fark etmez bizim için. Yani Sané'nin bu kartı çok beğeniliyor. Bence yani kadronuza uyuyorsa yapın abi. Uymuyorsa da şöyle bir şey yapabilirsiniz. Oyuncuyu yapın. Yarın bir gün uyacak bir oyuncu gelir veya ne bileyim iki tane üç tane ikon olur. Ben de mesela şu an herkes oynayabiliyor ikon fazla olduğu için. Öyle bir şey yapabilirsin. Hani elinde oyuncun fazla varsa yap abi. Promo. Sen abi ne oluyor lan? Medo.
Orban mı? Oğlum bayrak bir de öyle bir bayrak ki Puskas da yok dedi. Puskas mı geliyor dedim ya. Orban orta saha. Promo ile başladık 78x5'ten. Kartın özellikleri abartı iyi, dribbling hariç. Yani defans fiziği falan çok güzel. Sezgi de var bir de. Orban. Yani 80 etmez. Bu düşer. 57 düşmüş. Daha da düşer zaten de 3-4 abi. MDO defans da oluyor. Ama rollerde gerçi oynar. Yani defansta da bir şey var. Plus plus'ı her oyuncunun yok zaten defansta plus plus'ı. Ama stoper plus olsaydı defansta iyi olurdu. O yok. Sezgi var, kas var. Yani aslında kötü de defans değil abi. Şöyle baktın mı yani hızı evet şaşırtıyor biraz. Daha yüksek olabilirdi. 80 yazıyor, 77 falan ya. O biraz tabii ki üzüyor ama abi baktın mı Van Dijk da oyunda hız olarak düşük ama neler yapıyor. Bu bayraktan biz gideceksek abi bize ikon ver yani. Bayrak ne böyle? Sacha Boey geldi. Sacha Boey'un da kartını yapmadık. Maicon çıktı diye. Maicon'u çıkartmasaydık yapılır da. Niye yapmadım falan diyenler var çünkü. Ucuz bir karttı ama elimizde o arada 84-83 yoktu abi ya. Elimizde şu an hala 84-83 yok bu arada. Yani 82-14 bu arada yapacağız. Bugün dünkünü yaptım ama bugün de yapacağım. Videoda açar mıyım onu bilmiyorum. Video dışı da açabiliriz. Videoda hani bir sonraki videoda da açabiliriz. Çünkü gene paketler birikecek. VL oynayacağız. Hani bir pazara VL, Squad Battle, ayrıyeten 2-3 günün 82-14'ü yetişebilir. Şimdi kadro çok hani beni götürecek bir kadro oldu artık, hani nasıl söyleyeyim sana. Oyunun başında hani FPL direkt kadro düzenler var ya. Onun gibi oldum yani. Hani illaki bir şeyler değişir belki zamanla. Şu an için çok iyi olabilir kadro. Yani bizim alacağımız win'i değiştirmiyor aslında. Biz hani gene alıyorsak 7-8 alırız 10 bin. Hani çok değişmez. Yani gidip 15 bin alamayız zaten kadro iyi diye. Kadroyla oynamıyoruz çünkü. İnternetle oynuyoruz. Hani uzun lafın kısası paket biriktirebiliriz. Yani ama atıyorum paket biriktirebiliriz derken de yani 100 tane paket değil abi. Hani kısa süreli mesela atıyorum bir hafta mesela açmayabiliriz veya 5 gün. Hani kanalın video kalitesi için de paket açmamız lazım. Yani her zaman ben maç videosu çekip atamam. Maç videosu isteyen çok adam var ama izleyen sayısı az abi. Yani şimdi ben bir paket açılım videosu atıyorum. Atıyorum Birkaç saatte 500 oluyor. Yani bir gün geçiyor 1000 oluyor veya 2000 oluyor bir günde. Ama ben bir maç videosu atıyorum abi. Yani bir günde 500 olmuyor. Yani 300, 300, 400 oluyor. Hani bu izleyici için iyi bir şey olabilir ama izleyen sayısı çok az olduğu için bize pek bir yarar yok. Ve ben de çekerken bayağı sıkıntı çekiyorum. Yani internetin kötü olduğu halde oynayıp bir de hani videoda oynadığım için hani çok da böyle laf söylemek de istemiyorum her şeye oyuna. Zaten paket açarken iyi şey çıkarttığımız halde niye çıkmıyor dediğimde beni linçliyorsunuz. Ama abi her paketten bir şey çıkartamayız. Tabii ki de videonun parlaması için de her videoda bir şeyler çıkartalım. Yanlışlıkla bir nadir oyuncu açtık. Walkout'ımız var. İlkay mı? Yok. McAllister geldi. Hoş geldin kral. Tabii ki her paketten bir şey bekliyorum. Hatta Twitter'da kadromu attım abi. Box to Box'a neler yazmışlar. Neler. Yani neler yazılmış orada. Altın gümüş oyuncu. Abi altın gümüş oyuncu diyor diye illa altın verme. Gümüş verme yani. Gümüş veriyorsan da LPF hocam. LPF yok şu an. 3, 2, 1 gönder gelsin. Biz gönderelim. O gelsin hocam. Nadir oyuncu satılamaz paket. Walkout yok. Üzdü. Forvet İspanya. Kim var ki abi? Morata falan mı? Morata. Alvaro. Morata. Yukarı 90 olmuş bu arada. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Satı bir paket de çok. Yukarı 90 olmuş bile. Gümüş falan varsa atarız oradan da. Yani bilmiyorum. Kulübümüze öyle yap biz oyuncuların çoğunu. Eğer pahalı bir şey çıkarsa onları ayırtırız. Öyle olmaz ya. Orban aldık ya. Biraz daha fazlası gelmesi lazım. Yani en azından dandik de olsa gelsin bir şey hocam. Yani bir parlasın yani bir şeyler. Amacımız R9 çekmek değil demeyeyim, onun için geldik. R9 gelirse tadından yenmez hocam. Tadından yenmez. Ya şunu açayım da bir geçsin ya şura. İşte bu. Ver hocam. Ver MDO. Hollanda. Lan De Jong zannettim lan. Lan De Jong zannettim ya. Ajax'ta kimi yaptılar ki acaba? Swanson arkası. Van de Boomen. İsme bak lan, sığmıyor. Van den Boomen. Mesela kart olarak şeyden çok daha üst bu. Orban'dan. Karta bakalım bir de. Bu ne? Yeşil her şey. Boyu bunun bak şu tip var ya fotoğraftaki tip. Bunun boyu upuzundur abi. Crouch gibi bir şey herhalde bu. 1.85'miş lan. Boya yani baktın mı şöyle sanki 1.96 gibi falan gibi değil mi? Zayıf. Kafa da zayıf. Her şey yeşil lan.
Kısa pas 89, uzun pas 92. Levre üçgeni var. MD oynuyor. Dribbling de yani reaksiyon düşük sadece. Bir de driblingi düşük. Onun dışında hani pek bir şey düşük değil. MDO'da stoper özelliği var. Bir de tutucu var. Yani MO'da da bu arada şeyi var. Ya bu kartları çok göreceğiz ha oyunda. Çok kişi kullanacak böyle kartlar. Ben eminim yani. Baktın mı bu kartlar para etmeyecek çünkü. Adam bir gelecek abi karşına. Ben şeyleri de konuşmuyorum zaten, hani böyle kötü oynayan adamlardan bahsetmiyorum. Düşük hani ranktaki insanlardan bahsetmiyorum. Yüksek adamları diyorum. Adam gidiyor abi. Keyfi bu kadroyla oynuyor. Para harcamıyor. Ya da hesaptaki bütün parayı gidiyor şeye harcıyor mesela adam. Coin'i gidiyor satıyor. Bunlar da geliyor. Kadroya koyuyor abi. 10K bu. 5K sağ beke atıyor. 20K öbür taraftaki bir oyuncuya atıyor. Bir geliyor karşına. Adam 5 tane atıyor. Her şey var. Player lock var. Hareketler var. Yeşil vurmalar var. Gelişine trivela, her şey var abi. Her şeyi yapıyor adam. O yüzden hani bu kartlar öyle adamlar için tam. Biz olsak biz oynayamayız zaten. Bize full kadro ver gene oynayamayız biz. 70 MS oynuyoruz abi. Bazen 80 oluyor. Geçen hafta neydi? 120 ile 2 maç oynadım ya. 120 MS ne abi ya? Saçmalık, başka bir şey değil ya. Nadir altın gümüş oyuncu. Paket 60 tane ya. Açıyorsun açıyorsun bitmiyor ya. Mikrofona vurduk. O iyi. İyi iyi. 2 tanesi satılabilmiş en azından, yukarı attık. Gerçi aşağı atsak aşağıda da adam şeyi var da yerimiz var. Walkout. Kaleci İngiltere Herbs. Bir de birkaç tane göreve direkt yüksek oyunculara bastım ki dedim bu adamlar dedim bize dedim şey olur. Ayak bağı olur. Çünkü çok fazla var 86 87. 85'in altı adam yok. 85'in üstü adam hani abi. Her adamdan 2-3 tane var KKG'de. Ben de o yüzden hepsini göreve bastım valla. 82 14'ü bile 86 ile falan yaptım geçen gün. Dedim bunu ne yapacağım ki? KKG'de 100 tane oyuncu vardı dün de evvelsi gün. Yapmasam olmaz. Rivas modu ustalık paketi. Aç bakayım ne verecek. Gene Funes Mori mi lan? Yok. Kim lan bu seriyada? MOO. Hadi gelsin. Ver bakayım iyi bir şey. AC Monza'da. Place Trade. Caprari. En azından farklı biri geldi ya.
Avoyni'yi almıştık herhalde. Bir de şeyi almıştık. Neydi onun adı? Welbeck. İkisini almıştık. Hadi bakalım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. 25-26 tane paket kalmış bu arada. Bir çık gir yaptık. Var mı bir şey diye baktık ama şöyle bir şeyler olmuş. 30'la 10 paketi gelmiş abi. Ekstradan. Bir de baktım onlara bir şeyler gelmiş mi diye. Onu da açabiliriz aslında. 30'la 10 paketi geri gelmiş. Burada mı? 30 burada. 10 da burada. Önce onu yollayalım. Zabıt. Walkout yok, geç abi. 10 paketinden zaten genel olarak çok yüksek bir şey vermiyor. Ama tabii ki bedava oyuncu abi. Her türlü <laughs> işini görür. 84 bile atsa mis gibi. Şunu açalım abi, bir de 30'u. 3, 2, 1. Zabıt. Gelsin. Walkout güzel. MO. Fransa. Georo geldi galiba. Arkası var mı bilmiyorum ama Georo güzeldir. Bedava paketten 86 almak iyi iyi. Tek de olsa güzel güzel. Şimdi bu çanan falan var. Arkası da güzel hocam. Paketlere devam ediyoruz. 82 2. Bu nereden gelmiş ya? Öyle Rush falan da oynamadım fazla. Rush'tan herhalde 2 görev falan bitti. Rush'ta yapmadım. Genel olarak ben geliştirmeleri artık Squad Battle'da yapıyorum. Squad Battle'da kastığımız için Squad Battle'da bitiyor zaten. Hani ekstradan böyle işte ne bileyim gol at mol at falan derse orta saha oyuncusuyla Squad Battle'da uğraşmayayım diye. Çünkü rank hani yüksek oynuyoruz ya efsane ya dünya klası oynuyoruz. O da zorluyor yani orta saha oyuncusu da çıkart da gol at falan, kim uğraşacak onunla? Onları falan Rush'ta yapıyorum. Onun dışında Rush'a artık fazla girmiyoruz. Rush'ın puan kasması baya kötü çünkü. Yani eskiden güzel güzel puanlar geliyor da şu an öyle bir puan sistemi yok. Bir de herkes görev yaptığı için kimse oradaki gereksinimleri yapmıyor abi. Bayağı az puan geliyor. Sov neydi lan bir aralar? Kullanıyordu insanlar. Şu an pek meta dışında kaldı. Sov, Zakaria. Hep çıktı bunlar. Aa, açtık. Yanlışlıkla açtık vallahi. Walkout da vermedi. Öyle gitti 82-14. Düşsene. Düşsene lan. Düşsene. Öyle bir isim var. Düşsene. Nadir altın gümüş. İyi bir paket aslında. STP, Fransa, Saliba mı? Saliba para ediyor mu hala? Saliba ikinci defa çıkıyor bize. İlk çıktığında 120'ye falan sattık herhalde. 120 mi 130 küsür müydü? Öyle bir şeye sattık. Griezmann'la beraber gelmişti hatta. Hala para ediyor mu bilmiyorum. Yani reytinginden fazla ettiği kesin zaten. Yukarı yollayalım abi. Yukarı 99 oldu bu arada.
Üst elektrum oyuncu. Hop. Bacuppa geç. Geç geç geç. 2 promo aldık. Onun dışında promo dışı oyuncu geliyor mu bilmiyorum. Geliyor paketlerde, hani mağazadan açtığında promo dışı oyuncular var da burada herhalde onlar gelmiyor. Orada çünkü Sentry'ler falan da geliyor ama burada henüz öyle bir şey görmedik. Yani hero falan geliyor. Evet, geçen gün arkadaşlar 2 gün üst üste hero açtık. Bir gün satılabilir çıktı. Bir gün normal çıktı ama şu an öyle bir şey görmedik daha henüz. Sağ bek Arnold. Hoş geldin. Hoş geldin. Kulübümüze oyuncu doldu. Arnold'umuz da atılamazmış. 41 tane ögemiz olmuş KKG'de. Bayağı bir boşaltmıştık. Hadi bakalım. Haftanın takımı Volkat. Forvet. Bayağı hızlı biri ya. 94 mi ne herhalde hızlı, öyle bir şeydi sanki. Yanlış hatırlamıyorsam. 86 mıydı, 7 miydi? Granit Xhaka arkasında. 86. Dumornay. 86 şut, 88 dribbling. Defansla fiziği de bayağı yüksek yani kadın oyuncuya göre. 14K. Bunun yerine En-Nesyri verseydi keşke. Yukarıda oyuncu bayağı bir doldu. Yukarıdan bunu indirebiliriz. Bunun bir gereği yok abi. Yani Libertadores bazı oyuncular para ediyor. Bir de onun dışında bildiğiniz gibi şu var abi, LPF. Onun dışında hani çok böyle aman aman para eden oyuncular yok. Yani bunlar biz hep atmışız ama bunlar öyle para eden oyuncular değil abi. Bunları yolla gitsin. Bazılardan para ediyor da her şeyde bakmamak lazım ya. Siz gene de kulübünüzde paranız yoksa oyunculara Futbin'den baka baka yapın abi. En azından hani böyle şeylerde kulübünüz parayla dolar. Bayağı bir oyun olabilir kulübünüzde. Bizim arkadaş mesela LPF'nin para ettiğini bilmiyordu. Görevleri de yapmam dedi. Gittik abi bir baktık. 60K'lık oyun çıktı mesela hesabında. Yani olabilir, size de olabilir. Buna dikkat edin abi. Hadi. Paketler azalıyor yavaş yavaş. 84 tek satılabilir bir paket. Bol kağıt yok. Geçelim. Geçelim abi. Jack Grealish. Grealish geldi. Jumbo Premium altın paketi. Gene walkout yok. Walkout sayısı paketlerde biraz azalacaktır tabii ki. Her pakette şans var ama her pakette iyi değil artık. Sonlara doğru geldik yani. Aralardan hani birkaç tane daha iyi paket vardır muhtemelen. Şöyle bir bakalım, göz gezdirelim. 82-14'ler. Yani bitmiş aslında, pek de bir şey kalmamış abi. Şu zanaattan 2-3 tane yapmıştım herhalde. 2 tane mi ne yaptım?
Dedim bunlar da dedim hani kulübümüze en azından video öncesi bir boşaltalım diye. Zanaatı kesinlikle yapın. Bitirin abi. Zanaat her zaman karlıdır. Yani player pick kötü değil. O da bazen veriyor ama zanaatte hem daha az nadir oyuncu veriyorsun. Bir tane nadir oyuncu veriyorsun. Hem de bitirdiğinde güzel şeyler var. Garanti paketler de vardır herhalde içlerinde. Hani çok iyi olmasa da gene var. Onun dışında şeyler de var. Oyuncu da veriyor galiba. Her türlü barajlardan ödüllerinizi alın. Premium Elektrum oyuncu paketi. Bunda da bir şey yok. Hadi bakalım. Hop yukarı. 99 oldu yukarısı gene. O kadar yolladık ama gene yukarı 99 oldu. Chain Steel. Bakalım. Şöyle bunu atamayacağız gibi. Bunu aşağı bir yollayayım ben. Bu ne kadarmış? Yani 450 hocam. Ha, diğeri de tamam, o da para etmiyor ama en azından göreve basarız. Video sonunda basacağız. Bir şu kalmış. Bunu da açalım. Satabilir bir paket. Walkout geldi. Sol bek. Cancelo. Güzel. Yani rating iyi en azından. 86 rating. İşimizi görür hocam. Zaten bu videodan ben beklentim çok abartı yüksek değil. Tabii ki hani Ronaldo'yu yazdık falan ama o şakaydı yani. O kadar bir beklentimiz olsa bile çıkmayacağını biliyoruz hocam. Bak ama bu kadar 4 tane oyuncu bir şekilde hallolması lazım bunların. Buralarda en başlarda daha gümüş var mı? Yok. Yani toplasan 2-3 tane gümüş var hocam. Onun dışında yok. Şunu atayım. 2, 3. Şunu atayım 4. Bir de bunu atayım 5. Bunlar yukarı gitsin. İyi, bir tanesi zaten kulüpte varmış. Güzel. Kulüpte yokmuş pardon. 82 14, 80 20, 85 2. 82 82 14'ü sondan bir önce açayım. 85 2 de var çünkü hani walkout garantili gibi bir paket o. İhtimali daha yüksek ama walkout garantili olsun olmasın bazen vermedi mi vermiyor abi. Lan ne oldu lan, gene bunlar buraya geldi ya. Ya yolla ya abi. 3K. Atamayacağız da, uğraşamam şimdi bunlarla. 85 2 gelsin. Garanti walkout dedik ama iyi, walkout'u verdi. Defans Tah verdi. Var elimizde, Tah da var elimizde. Ver arkasında bir şey ver bari. Vermedi. Arkası da 85. Üzdü.
Üzdü abi üzdü. Jonathan Tah. Ve son paket. Hazırsak geliyor hocam. 3, 2, 1. 60 paket açtık. 2 de 10 ve 30 paketi, 62 paket. Ve hazırsak geliyoruz hocam. Benim için aç diyenler için açıyorum. Siz de benim için videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz, ilk defa izliyorsanız da abone ola basmayı unutmayın arkadaşlar. Telefondan ve tabletten girdiğinizde de beğene bastığınızda aşağıda hype var. Hype'a basarsan da kanalımızı desteklersin. Param falan gitmiyor, merak etme, korkma. 3, 2, 1 gönder gelsin. Biz gönderelim. Promo gelsin. Bakalım gelmiyor abi. Walkout da yok. Efsane bir şey. İngiltere sağ orta saha. Geç. Yani walkout yok. Ne yapacağız ki? Cole Palmer. Satabilir de var aralarında. Satılamaz da var. 3 tane oyuncumuz var. Bunlar burada kalsın. Ben bir şeyleri satayım. 82-14'leri dediğim gibi bekletebilirim. Pazar günü açabiliriz. Yani ödüllerle beraber. Duruma göre bakacağız. Zaten siz bildirimleri açın. Tümü deyin. Ve bütün bildirimlerden haberdar olun ki videolarımızı kaçırmayın diyoruz. Biz izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Bay bay.